Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Baby in Yellow oynuyoruz. Birinci bölümden başlayacağız. Evet, şu an üç gece karnı sadece karnı doyuran ve yatağa yatırman gerekiyor. Çok kolay diyor. Ama işler öyle değil. Öklit kuleleri daire on anahtar saksının altında, kendine iyi bak. Arkadaşlar daire ona gitmemiz için dairenin onu bulacağız. Sesi açalım ilk önce. Daire on saksının altında. Ya, alamıyoruz. Arkadaşlar açtık anahtarı. Merhaba çocuğum. Evet arkadaşlar. Başlıyor Baby in Yellow. Yükleniyor diyor. Evet hadi. Reklam çıktı arkadaşlar. Başlayalım. İlk önce kolay. Ben önceden bu oyunu bitirmiştim. Arkadaşlar arada sırada bir donabilir. Bebek yesene bunu. Evet arkadaşlar şimdi alt değiştirme masasına gidelim. Oraya bakmamıza bile gerek yok. Burada bebek çünkü. Şimdi bebeği yatağa verelim. Bekleyin arkadaşlar. Başarının kilidi açıldı. Bu bir top değil. Evet şimdi yatağına götürelim. Evet okuyalım. Arkadaşlar okumamıza gerek yok. Geçelim direkt. Geç. Evet. Uyudu. Kapıyı kapıyı çıkalım. Ruhları da toplayalım. Evet, buradakini de toplayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız. Ben şu an tek üç gece oynuyorum. Diğer çıkış falan filan onları diğer videoda oynayacağım. Kanepede T V izle. Ama şimdi büyük ihtimal bebek uyanacak. Evet arkadaşlar bak tost makinesi şeyi diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi uyanacağız, bebek ağlayacak demiştim. Şimdi uyanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bebek aş Arkadaşlar bebek aşağı ışınlanacak.
Ulan şeytan bebek. Tamam.
Aşağı ışınlanıyor.
Nerede adam görmüştüm? Gelsin.
Bu arada sen neden saatin istiyorsun?
Nerede bebek?
Aa. Tamam tamam sus. Tükürüyor yüzüme.
<laughs>
Şeytan bebek.
Bokun bebek. Bokun oğlu boku bebek.
Arkadaşlar şey kardeşime takmayın.
Lan ben başka video çekiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kapıyı kapatıyorum.
Şeytan bebek.
Arkadaşlar yine kapıyı açtım. Şimdi aşağı ineceğiz. Bir gece gitti. Tost makinesi herhalde gelecek yarın. Evet. Hadi. Bizi bekliyor. Evet, şimdi biberon'u al diyeceğiz.
Sarılın.
Birinci gece bitti. İkinci geceye geçeceğiz. Evet.
Bizim daha bitmedi birinci gece.
Çocuk gülerek. Bak bak komik değil mi? Sana bunu yapmalıyız. İkinci geceye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabı nerede? Burada.
Abi bak ben dışarı çıktım.
Nerede? Buralar. Abi. Başka yok mu? Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi bebeği alt değiştirme masasına koyacağız. Ve şimdi bebek kaçacak. Kesin bebek yaptı bunu. Neyse ki kilitli olan kapıyı açıyor diye bir şey olmaz. Gel buraya. Hop. Tak.
Arkadaşlar bunu almaya çalıştım. Eskiden bir bak vardı, onu alabiliyorduk ve ruh, ruh vardı. Buradaki ruhu da alalım. Bebeğin odasındaki ruhu da alalım. Buradaki. Gel buraya. Bebek ya, öyle şeyler yapma.
Bebe.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım. Arkadaşlar bakın. Bebek sevindi. Evet şimdi masal kitabı okuyacağız hemen. Kapıyı kapatalım. Evet başlayalım. Evet. Al şunu vereceğiz bekle. Hangi kitap bu? Prens. Tavşan. Yine okuyalım. Ve bitti. Tamam bebek, bay bay. Ne alalım? Ben bunu alayım. Arkadaşlar. Ve yatalım. Kapıdaki kim? Tost makinesi geldi arkadaşlar. Ve tabii ki de tavşanı da attı buraya. Tavşan seni geçireyim mi buradan?
Sıkıldım ya.
Ne oldu?
Bir kere de karşısına geçirmesin. Arkadaşlar ben
Doktor böyle. Hadi yatalım. Evet arkadaşlar. Üçüncü geceye geçtik herhalde. Hadi ama. Arkadaşlar arada sırada bir reklam geliyor.
İlk önce bebek. Evet. Bebeği sakinleştir diyor. Bebek aşağıda. İlla bakmam lazım değil mi? Arkadaşlar bu oyunun sonu diyor.
O zaman oynama.
Arkadaşlar şimdi patlayacak peynirli tost. Ama yine de yapmak zorundayız.
Ulan bebeğe bak. Abi bebeğe bak. <laughs>
Evet şimdi
Ula bebek seni döverim ben.
ne yapacağız? Şimdi alıyoruz. Koyuyoruz buraya. Ve patlayacak arkadaşlar. Beni besle, bebeği besle. Seni canavar. Arkadaşlar kapanacak. Biliyorum. Buradan böyle. Hangi tarafa gitsem böyle. Biberonu almak için oradan gideceğiz mecburen. Arkadaşlar yolu kaybettim.
Tipine bak bebeğim. Mamaya geldim. Mama.
Arkadaşlar biberonu aldım. Gidiyoruz. Kapı yok arkadaşlar. Burası mı değil. Burası zaten öyle böyle. Buradan gideceğiz mecburen. Kapıyı da bulduk.
Üstünden gideyim.
Hayırdır?
Üstündeki bir var.
Bak tabaklarımı atma. Ben kötü bakıcı.
Arkadaşlar burası çok korkunç. İzleyin bakın. Evet şimdi bebek bize bakacak burada. Arkadaşlar biraz sesi kapatıyorum. Şimdi buraya gideceğiz. Buradan da çıkacak bebek.
Abi ben bebeğimi dışarıya attım.
Evet arkadaşlar şimdi camı kırdık. Aldık. E
Bak ben bebeğimi dışarı attım.
Evet şimdi bebek hoppala. Sesi açalım. Sen uyu bebekçik. Bak burada açılacak.
Aki.
Rüyalara dalacağız. Hadi. Gel.
On numara kızım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bizi başka bir yere atacak.
Fuat abi.
Yukarıda ve üçgen gibi bir yere atacak bizi.
Fuat abi.
Yukarı bak. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyor. İyi geceler. Evet şu an bekliyoruz. Üçüncü gece bitti mi? Arkadaşlar yine reklam çıktı. Artık bu reklamlar kapansın. Reklamsız yapsaydı daha iyi olurdu. İkinci perde. Arkadaşlar bu bölümden sonra videoyu sonlandıracağım.
Ah. Hemen.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Kapı açıldı. Bir yeni müşteri mesajı aldı.
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter.
Hadi ama açın.
They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince?
Biri gelip küçük prensime bakabilir mi?
I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Bebek nerede? Evet arkadaşlar, tavşanı takip et diyor. Tavşan yürüyor.
Yahya'yı izliyoruz biz. Abi bebek ne yapmıştır acaba?
Arkadaşlar evet gidiyoruz.
Bebek ne yapmıştır?
Arkadaşlar gitti. Ve üçüncü gece bitti bitti herhalde.
Gidiyoruz. Bizim gecemiz çok kötü geçiyor. İkinci geceye geç. Geçemiyoruz ikinci gece yüzünden.
Evet arkadaşlar. Reklam çıktı.
Dur arkadaşlar, bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna gelmedi daha abim. İzleyin, çok güzel çeker benim abim, tamam mı?
Ben arkadaşlar e, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Pikne, Pikmin'in çılgınlığını en fazla birkaç saat sonra neydi bu videonun kurgusunu yapıp birkaç saat sonra çekeceğim veya yarın yeni bölüm gelse onu da çekerim. Ve bay bay.